Bahar geliyor. Bütün ovayı kuş bakışı görebileceği yüksek bir yere çıkan bu beyaz gövdeli kertenkele baharı karşılıyor. Bu onun güneş dansı. Bağcılar'dan Kızılay'a göç eden kertenkele güneşin tadını çıkartıyor. Tam 29 farklı dans figürüyle yeni mevsimi selamlıyor. Yerli ve yabancı bütün sürüngen familyasında baskın olan Arizona kertenkelesi dansıyla bölgesini de belirlemiş oluyor. Çiftleşme dönemine günler kaldı. Şimdiden hazırlıklara başlaması ona büyük bir kolaylık sağlayacak. Bu beyaz gövdeli Arizona kertenkelesi işini gerçekten biliyor.